Milyonlarca kişinin beklemiş olduğu Temmuz zammı dün itibari ile kesinleşirken emekli maaşı zammı hakkında son dakika açıklaması geldi. SGK Başmüfettişi müjdeyi patlattı. Emeklilere refah payı zammı geliyor işte masadaki o rakam. Sosyal Güvenlik Uzmanı İsa Karakaş emeklilere refah payı zammı hakkında son dakika açıklaması yaptı. Hatırlanacağı üzere dün milyonlarca memur ve emeklinin beklemiş olduğu enflasyon oranı TÜİK tarafından açıklanmıştı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından yapılan açıklama ile ilk 6 aylık enflasyon oranı kesinleşmiş, bu zammın üzerine yapılacak olan ek zam beklenmeye başlanmıştı. En düşük memur maaşı ne kadar, kaç TL oldu? Memurlara yönelik olarak verilen zam sözü tutulurken en düşük memur maaşı enflasyon zammına ek olarak seyyanen zamla arttırılmıştı. Konu hakkında açıklama yapan AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, uzun zamandır yaptığımız çalışmalarda istişareler neticesinde son şekil verildi. En düşük memur aylığının 22 bin liraya çıkarılmasını içeren kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sunduk. Tüm kamu görevlilerinin yıllık ücretlerinde enflasyon farkı dahil artışa ilave olarak seyyanen net 8077 liralık artışı öngörüyoruz. En düşük memur maaşı 22.017 liraya çıkarılacaktır. Temmuz artış oranı bu şekliyle birlikte %86'yı bulmaktadır. Kümülatif artış ise %142 artışı sağlamış olacağız. Ortalama memur maaşı 25.015 liraya çıkarılacaktır. Temmuz artış oranı ortalama %74'e karşılık gelmektedir, diyerek memura seyyanen zam yapmış ancak emekliler torba yasada kendilerine yer bulamamıştı. 14 milyon emekliye ek zam verilecek mi? TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranına ile şu andaki resmi duruma göre memur emeklilerinin Temmuz zammı %17,55 oldu. SSK ve Bağkur emeklileri ise %19,77 oranında maaş zammı alacaklar. Ünlü ekonomist Faruk Erdem, memurların maaş zamları artık netleşti. Ancak emekli maaş zamlarına dair süreç henüz tamamlanmadı. Hem Hazine ve Maliye Bakanlığı hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmaya devam ediyor. Etki analizi yapılıyor ve emeklilere ne kadar maaş zammı yapılabileceğine dair sınırlar belirlenmeye çalışılıyor. Tahminime göre bu çalışma yarına kadar sonlandırılır ve yarın da emekli maaş zamlarına dair açıklama yapılır, diyerek ek zam geleceğini ifade etmişti. Sosyal Güvenlik Başmüfettişi İsa Karakaş yaptığı açıklamasında, Cumhurbaşkanımız tüm vaatlerini tek tek yerine getiriyor. Gözden kaçırılan bu hususun mutlaka yerine getirileceğine inanıyorum. Yine SSK ve Bağkur emeklilerine verilen refah payı sözünün de yerine getirileceğinden hiç şüphem duymuyoruz, diyerek refah payı zammı geleceğini ifade etti. Söz konusu açıklamanın bugün yarın gelebileceği ifade edildi.